Şimdi Ali Koç'un içine Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış. <laughs> Bak buradan, buradan söylüyorum artık lütfen bizi kendine rakip görme. Biz Fenerbahçe'nin birer ferdiyiz artık. Bizim bir beklentimiz bir bakın bu hepsi saygı değer, değerli insanlar Fenerbahçe'nin hizmetinde her zaman oldu. Yani yönetime girerek veya şey olarak değil. Dost olarak, arkadaş olarak Bizi düşman olarak görme. Bizi içinden hat, Bizi rakip görme. Bizle rakip olabilmenin tek şansı var. 20 sene başkanlık yapacaksın. Birazdan söyleyeceğim. Şampiyonlukları, başarıları kazanacaksın. Stadı yıkacaksın. Yeniden stat yapacaksın. Kapalı salonu yıkacaksın. Yeniden yapacaksın. Topu gaydasını yıkacaksın. Yeniden yap. Dev ağzını, hepsini yıkacaksın, sıfırlayacaksın, yeniden yapacaksın. 20 sene bunları yapacaksın. Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise! Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor, Aziz göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz. Susup da üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. 30 yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz.